Merhaba arkadaşlar. Kolaydan Zora İngilizce Öğreniyorum serisini daha verimli değerlendirebilmek için hazırlık bölümüyle karşınızdayım. Bu serideki videolardan daha fazla verim alabilmeniz için bazı terimlere hakim olabilmemiz gerekiyor. Bu sunumdaki hazırlık bilgileri çok ileriki seviye grammar konuları için bile bir kodlama aracı aslında. Ve çok ileri seviye konuları bile anlamanıza yardımcı olacak. O yüzden her zaman görebileceğiniz bir yere belki bir poster şeklinde not alabilirseniz ve her konu anlatımında gözünüzün önünde bulundurabilirseniz bu çalışmalarımızın çok daha verimli geçmesini sağlamış olursunuz. Bu videoda öğreneceğimiz ilk iki kod subject ve verb arkadaşlar. Subject Türkçedeki tam karşılığıyla özne, verb de yüklem. Çünkü İngilizce'de bir anlam ifade eden cümleyi niyetimizi karşıya geçirecek olan ifadeyi en temel haliyle bu iki öğe yardımıyla kuracağız. I go cümlesinde olduğu gibi arkadaşlar. Subject ve verb dizilimi halinde bu cümleleri oluşturmaya çalışacağız. I gitme işini yapan yani subject, özne. Go gitmek anlamına gelen iş, oluş, hareket bildiren eylemimiz. Yani verb, yüklemimiz. Subject işi yapan olduğu için her zaman bir varlığa veya varlıklara karşılık gelmek durumunda. Ve bu varlığı veya varlıkları anlatmak için kullandığımız kelimelere de noun yani isim diyoruz arkadaşlar. Veya örneğimizde gördüğünüz üzere I gibi bir pronoun yani zamir olmak durumunda. Çünkü pronounlar Türkçedeki ben, sen, o, bu, şu gibi cümlede varlıkların yerine kullanılan isim soylu kelimelerdir. Ahmet comes cümlesini he comes diye de söyleyebiliyoruz. Eğer Ahmet'i zaten biliyorlarsa karşımızdaki kişiler. Eğer şimdiye kadar biraz da olsa İngilizceye maruz kaldıysanız I, you, we, they, he, she, it, him, her, them, this, that gibi kelimeleri pronoun yani zamirlere örnek gösterebilirsiniz.
İlk örneğimize gidip verb'ün de tam olarak ne olduğunu açıklayalım isterseniz. Verb, Türkçedeki tam karşılığıyla iş, oluş, hareket, eylem bildiren fiillere karşılık gelir. Cümledeki kesin yargıyı, duygu ve düşünceyi ifade eder. Go, come, do ve live kelimeleri verb'lere örnek olabilir arkadaşlar. Sözlükten çalıştığımızda ise dikkat edin, bu kelimelerin yanlarında karakterleri de bu şekilde V gibi veya bazen N gibi, bazen ADJ gibi karşımıza çıkabilir arkadaşlar kısaltılmış olarak. Bu bilgiler ışığında I go ifadesinde olduğu gibi bu sefer de gelirim demek istersek ne dememiz gerekiyor? Evet, gelmekten bahsedeceğiz. Gelirim diyeceğiz. Evet, doğru arkadaşlar. I come. Sistem gayet basit. 2 artı 2 her zaman 4 ediyor. Tabi ilerleyen bölümlerde zaman ve kip bilgisi öğrenerek yükleme farklı zamanlarla ve fonksiyonlarla derinlik katmayı öğreneceğiz. Bir de object yani nesne diye adlandırdığımız bazı durumlarda cümlelerimizde kullanacağımız, genellikle cümlede yüklemden hemen sonra ve yüklemden etkilenen subject, özne gibi isim karakterli olan kelimeler var.
I like you.
Verb'e genellikle ne veya neyi sorularını sorduğumuzda aldığımız cevabın karşılığıdır object. I do my homework örneğinde gördüğünüz üzere ne yaparsın diye sorduğumuzda my homework cevabını alacağız. My homework cevabımız da object veya Türkçedeki haliyle nesnenin tam karşılığı olacak arkadaşlar cümlemizde. Son olarak da İngilizce'de genellikle yer yön söylememize yardımcı olan in, on, at, around, next to gibi preposition'lar yani edatlar var. Mesela Bandırma'da yaşarım demek istediğimde önce bu işi ben yaptığım için aklıma subject olarak I gelecek. Sonra verb olarak live kelimesi ve Bandırma'da diyebilmek için de in preposition'ı ile kombine ettiğim Bandırma ifadesi. I live in Bandırma. Bandırma'da yaşarım diyeceğim bu sayede. Evet, hızlıca özetleyelim ve toparlayalım ve size bir poster oluşturalım arkadaşlar. Tek tek gidelim. Cümle öğemiz subject. Türkçedeki tam karşılığı özne. Cümlede işi yapandır. Mutlaka noun ya da isim soylu olması gerekir. Bazen cümlede subject pozisyonunda I, you, we, they, he, she gibi pronoun da görebiliriz. Pronoun Zamir olarak karşımıza çıkıyor. İsimlerin yerine geçen I, you, we, they, he, she, it gibi, bazen him, her de olabiliyor object pozisyondaysa, önceden aşina olduğumuz kelimelerdir. Verb yani yüklem, iş, oluş, hareket bildiren kelimeler olup cümlede kesin düşünceyi ifade etmeye yarayan belli bir zaman veya kip ile çekimlenmiş kelimelerdir. Dikkat edin, genelde subject'ten hemen sonra geliyordu. Belli bir sıralamaya uyuyordu arkadaşlar verb'ler. Object, Türkçedeki tam karşılığıyla nesne, yüklemden etkilenen noun, isim ya da isim soylu kelimelerdir. Ve bu bölümde son olarak preposition'ı gösterdik arkadaşlar. Edat olarak kullandık. Genellikle yer yön ifade etmeye yarayan in, on, at, to gibi genelde tek heceli kelimelerdir. Bazen de işte saatlerin veya zamanların önünde kullanabiliyoruz bunları. Şu ayda, şu saatte demek için preposition'larla eklemeler yapabiliyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum.